Esselamu Aleyküm sevgili izleyiciler. Bakara suresi 53. bölüm 172 ve 173. ayetlerin meal ve tefsirini okumak üzere beraberiz. Rabbim okuyanlardan, okuduklarıyla, öğrendikleriyle amel edenlerden eylesin. Nesillerimizi de aynı şeyleri okumalarını ve okuduklarıyla amel etmelerini Cenab-ı Mevla'dan niyaz edelim. Rabbim bizlerin ve nesillerimizin yar ve yardımcısı olsun. Tüm inananların yar ve yardımcısı olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla 172. ayet. Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkların temiz olanlarından yiyin ve Allah'a şükredin. Eğer kendisine kulluk ediyorsanız. 173. Allah size yalnızca murdar eti, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkasının adına kesilmiş olanı haram kıldı. Ama biri zorda kalırsa, haksızlığa sapmadıkça, sınırı aşmadıkça kendisine günah yoktur. Biliniz ki Allah bağışlayıcıdır, merhametlidir. Azim olan Allah doğru söyledi. 172. ayetin tefsiri. 168. ayette başta müşrikler olmak üzere bütün insanlara yalnızca temiz ve helal rızıklardan yemeleri emredilmiştir. Burada ise aynı buyruk Müslümanlara yöneltilerek onların da Allah'ın kendileri için yarattığı rızıklardan meşruiyet çerçevesi içinde yararlanmaları, Allah helal kıldığı halde bir zorunluluk olmadıkça nimetlerden kendilerini mahrum bırakmamaları istenmiştir. Kuşkusuz rızkın sahibi Allah olduğu ve bunlardan yararlanmaya da izin verdiği için ona minnet duyup şükretmek de kulun görevidir. Allah'a kul olduğunu söyleyen insanın temel kulluk görevlerinden olan bu şükür borcunu da asla unutmaması gerekir. Ayette eğer kendisine kulluk ediyorsanız kaydıyla şükrü terk eden insanın kulluk bilincinden de uzaklaşmış olacağı, onu unutmuş sayılacağı anlatılmaktadır. 173. ayet. Ayette eğer kendisine kulluk ediyorsanız kaydıyla şükrü terk eden insanın kulluk bilincinden de uzaklaşmış olacağı, onu unutmuş sayılacağı anlatılmaktadır. 173. ayet. Cahiliye Arapları bazı hayvanları ve zirai ürünleri üç kısma ayırırlardı. Bunlardan tanrıları için adadıklarından sahipleri yiyemez. Ancak put bakıcıları, kutsal mekanların hizmetçileri veya buraları ziyaret edenler gibi mal sahiplerinin uygun gördüğü kimseler yiyebilirdi.
Bahire, Saibe, Vesile ve Ham isimleriyle andıkları bir kısım hayvanlara binmeyi yasaklar. Bir kısmını keserken de Allah'ın adını özellikle anmazlar. Bir rivayete göre bunları putlarının adını anarak keserlerdi. Ayrıca Bahire ve Saibe diye adlandırdıkları adak hayvanlarının sağ olarak doğan yavrularını sadece erkekler yiyebilir. Ölü doğan veya doğum esnasında ölen yavruyu ise hem erkekler hem de kadınlar yiyebilirdi. En'am suresinin 138. ayetinde dolaylı olarak bu tür uygulamalar şirk dininin kalıntıları sayılmaktadır. Burada ise temiz rızıklardan yararlanmaya izin veren 172. ayetin ardından Arapların eski helal haram telakkileri zımmen ilga edilmekte, yiyecek olarak başlıca nelerin yasaklandığı bildirilmektedir. 168. ayette temiz rızıklardan yenilmesi istenmiştir. Temiz rızık içine giren maddelerin sayısı çok fazla olduğundan ayette bunları sayıp dökmek yerine sınırlı sayıdaki haramları sıralama yolu tercih edilmiştir. Buna göre 1. Kendiliğinden ölmüş ya da usulüne uygun kesilmeden öldürülmüş hayvanın eti haramdır. Hayvanın etinin yenilebilmesi için kesim esnasında canlı olması, bu kesim sonucunda ölmüş olması gerekir. Fakihlerin çoğunluğu bu canlılığın kesim sırasında hayvanın hareket etmesi veya kanının akmasıyla belli olacağı belirtilir. Bayılmış veya bayıltılmış hayvan ölü olmadığından onun kesilmesi de şer'i kesilmeye sayılır. Bu durumda hayvan kesme sonucu ölmüş olur. Ayrıca hayvanı kesen kimsenin Allah adına kestiğini bilecek düzeyde akli melekeye sahip Müslüman veya ehli kitaptan olması Maide 5 gerekir. Anılan şartları taşıyan kadın veya çocuğun kestiği de bu kapsamdadır. 2. Eti yenen hayvan bile olsa canlı veya ölü hayvanın vücudundan akıp ayrılmış olan kan haramdır. En'am suresinin 145. ayetindeki akıtılmış kan ifadesinden anlaşıldığına göre kan mutlak olarak haram olmayıp sadece hayvanın bedeninden akıp ayrılan haramdır. Bedende et içinde kalan kan ise et hükmündedir. 3. Domuz eti haramdır. Bir rivayete göre İslam'dan önce Araplar evcil domuzu yemezler. Fakat yaban domuzunu yerlerdi. Yahudilikte domuz eti haram, Hristiyanlıkta ise helaldir. İslam'da ise domuzun eti kesin olarak haram kılınmıştır. Domuzun iç yağının haram olmadığını ileri süren bir görüş varsa da itibar görmemiştir. Domuzun tabaklanmış derisini kullanmanın ve kılından yararlanmanın haram olup olmadığı konusunda farklı görüşler vardır. İbni Aşur haklı olarak konumuz olan ayetten hareketle şu domuzun haram sayılamayacağını, zira aslında Yunusgillerden bir balık olan bu hayvana Arapçada su domuzu denilmesinin sadece bir isim meselesi olduğunu ifade eder ve fıkıhçılarla müfessirlerin su hayvanı domuz türü olarak düşünmelerini yadırgar. 4. Allah'tan başkasının adına kesilmiş hayvanın eti haramdır. Ayetin bu kısmıyla her şeyden önce putlar adına kesilen, onlara kurban edilen hayvanlar kastedilmekte. Dolaylı olarak Allah'tan başka varlıklara ve güçlere kutsallık tanınması reddedilmektedir. Bu sebeple her ne kadar İmam Maliki ister kasten olsun, ister unutkanlık veya bilgisizlik neticesinde olsun, Allah'ın adı anılmadan kesilen hayvanın etini yemek haramdır demişse de Hanefilere göre sadece kasıtlı olarak Allah'ı anmadan kesilen hayvanın eti haramdır. İmam Şafii ise ayetin asıl maksadının Allah'tan başkası adına kesilen hayvanın etini haram kılmak olduğunu düşünerek böyle bir niyet bulunmadığı sürece bilerek de olsa bilmeden de olsa Müslümanın Allah'ın ismini zikretmeden kestiği hayvanın etinin yenilebileceğine hükmetmiştir. Eti yenen ve yenmeyen hayvanlar konusunda ve genel olarak yiyeceklerle ilgili helaller ve haramlar hakkında ayrıntılı bilgi edinmek için fıkıh ve ilmihal kitaplarıyla İslami konularda hazırlanmış ansiklopedik eserlerin ilgili maddelerinde ayrıntılı bilgiler bulmak mümkündür. Nelerin haram olduğu hususunda kaynaklarda yer alan görüş ve tercihlerde Kur'an-ı Kerim ve hadislerde ortaya konan ilkelerin ve amaçların yanında fakihlerin kendi bilgi ve deneyimlerinin ayrıca her bölgenin yiyeceklerle ilgili örf ve adetlerinin, telakkilerinin, beğenilerinin de etkisi olmuştur. Bu sebeple fakihler arasında yiyeceklerin hükmüyle ilgili görüş farklılığı bulunduğu görülmektedir. İslam dininde bazı yiyeceklerin haram kılınması çeşitli hikmet ve amaçlarla açıklanabilir. Ancak bu açıklamaların her zaman kesinlik ifade ettiği söylenemez. Gerçek hikmet ve sebepleri bilen Allah olup helal veya haramın temel gerekçesi onun izin vermiş veya yasaklamış olması ama Amacı da insanın Allah'ın iradesine boyun eğme sınavından geçirilmesidir. Bununla birlikte haramların bazı amaçları ve hikmetleri bulunduğunu düşünerek bunları araştırmakta hiçbir sakınca bulunmadığı gibi bunları makul bir zeminde kavrama imkanı verdiği için yararlı da olabilmektedir. İslami kaynaklarda diğer dini hükümler gibi haramların hikmetleri ve amaçları da çoğunlukla maksadüş şeria ve hikmetü't teşri başlığı altında önemli bir konu olarak incelenmiştir. Evet sevgili izleyiciler, 53. bölümümüzü tamamladık. 54. bölüm yani 174 ve 176. ayetlerin meal ve tefsirinde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.